Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek 3 aylarla beraber Recep-i Şerif ayı, Şaban-ı Şerif ayı ve Ramazan-ı Şerif ayı bitip Şevval ayı gelince biz de Şevval ayı ile alakalı sohbetlerimize devam ediyoruz. Ve Şevval ayında çekilmesi tavsiye edilen tesbihler nelerdir? Bu dersimizin konusu hocam bu. Şevval ayını konuşacağız inşallah. Şevval ayı. İlk 3 günü zaten Ramazan-ı Şerif. Doğru mu? Ramazan-ı Şerif bayramı. Evet, Ramazan ayı bitiyor. Son gün Arefe. Şevval'in biri Ramazan bayramının biri. Şevval'in ikisi Ramazan bayramının ikisi. İkinci günü. Şevval'in üçü de bayramın üçüncü günü. Ramazan-ı Şerif ayı bizim için, müminler için en faziletli ay. Ne diyoruz o aya? 11 ayın sultanı. Bütün yıl boyunca yaptığımız ibadetlerin belki de en yoğunu Ramazan-ı Şerif'te. Doğru mu? Oruçlar, sadakalar, Kur'anlar, namazlar, teravihler, sahurlar, iftarlar, infaklar. Elhamdülillah her şey zirve. Şimdi tabi Ramazan-ı Şerif kardeşler ayı bittikten sonra Şevval ayı da Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadisi şerifleri ışığında oruçlu olsun, diğer kıymetli ibadetlerle olsun değerlendirilmesi tavsiye edilen aylardandır. Ya mesela hani bilirsiniz bu Şevval ayında diyor ki Ramazan ayını tutup ondan sonra Şevval'den de 6 gün tutarsa bütün sene boyunca biiznillahü teala oruç tutmuş gibi olur. Senenin tamamını. Elhamdülillah. Böyle güzel günler. Peki tesbih olarak, zikir olarak neyi çekerim? Kardeşlerim Şevval ayında inşallah Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Bak bu tesbihi çok okuyun. Bu tesbihi okudukça biiznillahü teala inşallah kardeşlerim bu tesbihin her okumanıza cennette bir ağaç dikilir. Subhanallahi ve bihamdi Subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdihi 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 Subhanallahil azim.
Bu tesbih virdiniz olsun her gün. Şeyi zaten söylemiyorum ha. O zaman Müslümanın her gün okuması gerekiyor. 100 salavat, 100 istiğfar, estağfirullah, 100 kelime-i tevhid, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bunlar zaten her gün hocam bu. Her zaman. Her günü 100 salavatımız olsun, 100 tövbe istiğfarımız mutlaka olsun. Bunları ihmal etmeyin inşallah, tamam mı? Benim bu söylediğim tesbihler de özel olarak okuyabileceğimiz ve yerine getirmekle güzel sevaplar kazanacağımız efendim oruçla tesbihlerden bahsediyorum. Mesela diyor ki bak şu tesbih var. Bunu günde 100 defa okumaya devam edenler öyle bereketlere nail olurlar ki aklı almaz. Yani tahmin edemediği Allah Teala bereketler, hiç ummadığı bereketleri Allah Teala ihsan eder. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedun Resulullah Sadikul vaadil emin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedun Resulullah Sadikul vaadil emin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedun Resulullah sadikul vaadil emin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedun Resulullah sadikul vaadil emin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedun Resulullah sadikul vaadil emin. Yine bak bu tesbihlerden bir tane daha söyleyeyim size. Bunu da inşallah bol bol okumaya gayret edin. Bunu diyor ki sabah akşam 3 tane okusan, sabah 3 tane, akşam 3 tane, Allah'ın izniyle hiçbir şey ona zarar vermez.
Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâi ve huves-semî'ul alîm. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâi ve huves-semî'ul alîm. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâi ve huves-semî'ul alîm. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâi ve huves-semî'ul alîm. Bu tesbihler inşallah kardeşler bizim okuyabileceğimiz tesbihler. Salavat-ı şerifeler okuyalım peygamberimize. Bol bol inşallah. 6 günlük oruca dikkat edin. Tutabiliyorsunuz, güç yetiriyorsan tut. Bol bol Kur'an-ı Kerim okuyun inşallah. Subhanallahi ve bihamdih. Çok faziletli. Subhanallahil hayyil kayyum. Çok faziletli. La ilahe illallah. Çok faziletli. Subhanallah. Çok faziletli. Başka? Estağfirullah el azim ve etubu ileyh. Bir de tekbir. Allahu Ekber. Bunları da günlük 1, 3, 5, 7, 9 sayısız. 99, 100 okuyabildiğin kadar İnşallah okumaya gayret edin kardeşlerim. Allahu Teala Celle Celaluhu, Celle Şanuhu ibadet-u taatlarımızı makbul eylesin. 3 ayları yoğun bir ibadetle geçirdiğimiz gibi inşallah Şevval ayında da o güzellikleri yaşamayı nasip eylesin kardeşler. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekleriz inşallah, yorum yapmayı unutmayın. Kardeşler, kanalımızın katıl butonunu aktif ettik. Bize destek olmak isterseniz katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.